Suffering game,
Mücadele ettiğimiz, acı çektiğimiz maçtı.
because this is how it's Turkish league. It's never easy
Çünkü Türkiye Ligi bu şekilde oynanıyor. Gerçekten maçlar kolay olmuyor.
to go away and win without suffering.
Özellikle deplasmandaki maçlar acı çekmeden kazanılmıyor Türkiye Ligi'nde.
So this is our reality. The players give everything.
Yani realite bu. Türkiye Ligi'nin realitesi bu.
This was important.
Oyuncularım her şeyini verdiler. Elinden gelen her şeyi verdiler. Bu çok önemliydi.
This was most important.
En önemli nokta buydu.
The other team also has few opportunity to score,
Tabii Gaziantepspor'un da girdiği birkaç gol şansı vardı.
but then our individual quality came out with Fernando,
Ama bizim bireysel yeteneklerimiz, bireysel kalitemiz ön plana çıktı.
with two fantastic goals of Josue and Wes,
Kalecimiz Nando ile beraber de kalecimiz Nando diğer tarafta attığımız iki tane fantastik gol Jose Vesti ile.
and that's make the difference.
Ve bu da tabii ki o farklılığı yarattı.
So we need to forget as soon as possible this game.
Ama bu maçı bir an önce unutmamız lazım.
There are only 4 days between new game against Osmanlı.
Osmanlı maçımız biliyorsunuz 4 gün içinde Osmanlı maçına çıkacağız.
I already said this to the guys immediately after the dressing room.
Maçtan sonra oyuncularımla direkt bu konuyu konuştum.
Forget this game as soon as possible, focus on Osmanlı.
Bu maçı bir an önce unutup tamamen Osmanlı maçına odaklanması gerektiğini oyuncularımızın.
To confirm this victory, we need to win a home game against Osmanlı,
Ve bu galibiyeti teyit etmek için
which is very danger, danger, danger team.
çok tehlikeli bir takımla oynayacağız. Osmanlı çok tehlikeli bir takım. Maçtan sonra oyuncularıma da söylediğim Cuma günü bu galibiyeti tekrardan teyit etmemiz lazım.
We want to finish in good way the season, to be in the front of Fener.
Sezonu iyi bir şekilde bitirmek istiyoruz.
So to do this, we need to make victory in the row.
Rakibimiz Fenerbahçe'nin önünde bitirmek istiyoruz. Bunu yapmak için tabii ki süre gelen galibiyetlere ihtiyacımız var. Team is being affected by these decisions of the referee.
I think I didn't speak too much about referee. Usually I like to play <laughs> to talk about referee.
Genelde hakemlerle ilgili konuşmam ama normalde çok konuşmadım bu zamana kadar biliyorsunuz.
I think that Mr. Director spoke after last game about this something.
Yöneticimiz maçtan sonra, son maçtan sonra konuştu biliyorsunuz maç hakemle ilgili.
So it's not necessary to speak today.
Şu an için, bugün için çok konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Poldi was complaining that didn't receive the balls from the teammates.
Communication between you and him, dialogue.
This is normal reaction when somebody is going out. This is normally substitute. We have 18 players. I was thinking that moment that Eren will give something else.
And that's all. Nothing, nothing, nothing more.
Değişiklikle ilgili çok özel bir durum yok. Sadece sonuçta Eren yedek kulübesinde oturan bir arkadaşımızdı. Onun için onun takıma faydalı olacağını düşündüm. O şekilde gerçekleşti. Yoksa ayrı ekstra bir şey yok. Diğer taraftan da Podolski çıkarken çok fazla pas alamadığını söyledi. Aramızdaki konuşma onunla ilgiliydi. So what would you like to say about it?
He's already spent a lot of time there. He wants to be close to the team. I think it's a normal thing. And we have very good relationship. We are talking almost every day. Now we start.
Bu sadece seneye için bir plan değil. Şu zamana kadar da başkanımız hep bizim yanımızda olan, destek veren bir görüntü sergiledi. O da güzel bir şey tabii ki. Çünkü sonuçta hepimizin hedefi aynı. Hedefi aynı olan insanların birbirine yakın olması güzel bir şeydir. Seneyenin planlamasıyla ilgili tabii ki çok önceden konuşulmaya başlandı. Benim, başkanımızın, Cenk Ergün'ün beraber devamlı fikir alışverişi yaptığımız bir durum. O yüzden demin de söylediğim gibi sadece seneye değil, başkanımız zaten şu anda devamlı bizim yanımızda. İlk günden beri de ilişkimiz gayet iyi kendisiyle.
Sinan is a big potential.
Sinan'ın çok büyük bir potansiyeli var.
But let's say I'm that just last period he started to change his behavior
Son dönemde davranışını değiştirdi.
in a positive way.
Pozitif olarak davranışını değiştirdi.
I'm talking about trainings.
Yani antrenmana yaklaşımı, antrenman davranışından kastediyorum.
I was speaking few times with him,
Birkaç kere konuştum kendisiyle.
and something changed in his head, let's say 2-3 weeks ago,
2-3 hafta sonra kafasında bir şeyler değişti.
in a positive way.
Pozitif olarak bir şeyler değişti.
I appreciate that.
Ve onu da bu yüzden dolayı takdir ediyorum.
And because of Yasin injury and Gary not performance like I expect from him,
Yasin'in yaşadığı bir sakatlık var biliyorsunuz. Diğer taraftan Gary'nin gösterdiği performans şu an benim beklediğim performansın altında.
I give him one opportunity, and I think that he was not bad today.
O yüzden bugün tercih hakkımı Sinan'dan yana kullandım. Ona bir şans verdim ve şansı da kötü kullandığını düşünmüyorum.
Now he needs just to continue in that way.
Şu anda önemli olan aynı şekilde devam etmesi.
What the Başkan do or what Başkan speak, it's not my part of the job, and it's not to me to comment this.
Bu benim aslında yorum yapmamı gerektiren bir durum değil. Çünkü başkanın söylediği şeyler, başkanın yaptığı şeyler. O yüzden bu benim işimin dışında. Bu konuya girmem doğru olmaz.
I have what I said before, almost daily contact. I have one sensation, what I had from him. This is for me most important thing.
Demin de söylediğim gibi her gün diyalog halindeyiz ve ondan aldığım o etkileşim, o enerji.